Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Wax Ağı'nda bir N F T oyunu tanıtmak istiyorum. N F T oyunumuzda da arkadaşlar Under World Racing. Under World Racing oyunu arkadaşlar, söylediğim gibi Wax Ağı'nda demiştik ve Wax Ağı'nda ise ne vardır arkadaşlar? Tabii ki de her zaman bildiğiniz gibi Atomic Hub vardır arkadaşlar. Atomic Hub'da da böylelikle arkadaşlar gördüğünüz üzere Atomic Hub'dan da marketini, alışverişini, e, N F T'lerini Atomic Hub'dan alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun ismini yazmanız yeterli, zaten hemen yazıyorum ben de Under World Racing arkadaşlar. Hemen karşımıza çıkıyor. Underworld Racing'e baktığımızda arkadaşlar burada N F T'lerin de satıldığını görebiliyoruz. N F T'leri satılan oyunlar e, günlük cirosuna da bakabiliyorsunuz ve lisansı da var. E, lisansıyla premium pass'iyle de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da belli bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, sitemizde alt dünyaya hoş geldiniz diyor. Dünya gezegeni yüz elli yıl önce çöktü ve bu kıyametten sonra sadece fareler hayatta kaldı. Teknolojileri ve içgüdüleri arasında sadece hayatta kalmak ve bu yeni dünyayı fethetmek için evrimleşiyorlar. Tüm düşmanları yok edecek kral yarışçı olacak olan sen olur muydun demiş burada arkadaşlar. Üç büyük klanlardan bahsetmiş arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Cyborgs, ikincisi Borgeus, iki, üçüncüsü Mutants, dördüncüsü yine aynı birinciye döndü zaten. Üç tane vardı Cyborgs. Oyun. Oynamak için önce bir klanı, ardından oynamak istediğiniz haritayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir fare türü belirliyorsunuz. Sonra da arkadaşlar son olarak da bisikleti almanız gerekiyor. Oyunun mekaniği döngüsel bir ekonomi sirkülasyonu içinde çalışıyor. Ve bu yüzden oyun için üç anahtar, oyun içi jetonları var. Yani üç tokenli bir oyuna hoş geldiniz diyorum. Buradaki teknik incelememizde ekonomi mekaniği daha çok e, inceleyebilirsiniz diye onları zaten biraz da inceleyeceğiz. Oyun içi jetonlar. Oyun başında her tür için bir tane olmak üzere üç oyun içi jeton buldu. Bu belirteçler döngüsel ekonominin çalışmasına izin verir. Haritalarda arkadaşlar tercih ettiğiniz haritayı seçip yarışa başlıyorsunuz. Her türün istediğiniz gibi yarışabileceğiniz ve hatta daha fazlasını kilidi açabileceğiniz kendi haritaları var. Ne kadar çok zorluk yaşarsanız o kadar çok ödül kazanırsınız. Yani haritaları açmak size daha fazla ödül kazanacak. Ve benzersiz N F T'leri topla diyor. Bunları da Atomic Hub'dan toplayabilirsiniz gördüğünüz üzere. Motosikletlerini oyna ve kazan ve belli başlı motosikletlerde olacak. Yol haritası arkadaşlar Quarter birdeki, Quarter ikideki, e, Quarter birdeki her şeyi bitirmişler. ikideki bitmeyen test, beta testi ve sosyal medya pazarlamacı ve anı satış e, bitmemiş. E, Quarter üçte üçüncü yarışda kaynak satışları ve oyun lansmanı, yeni ortaklıklar, oyun içi yeni yazma özellikleri ve klan savaşı özelliği gelecekmiş arkadaşlar gibi. Burada arkadaşlar Twitter'larına, Discord'larına bakabilirsiniz. Twitter'larını hemen takip alıyorum. Twitter'larında bin altı yüze yakın takipçisi var ve beğenileri bir Play to Earn oyununa göre gayet e, güzel duruyor arkadaşlar. Discord'larına da katılabilirsiniz. Discord'larına da buradan katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'larına da katılın. Ve oyunun artık ortaklaştı arkadaşlar. Ortaklarında GameFi World'e eklemişler. Wax zaten Wax ağında olacak. Takımlarında Alex işletmeci olarak, Jules Caesar arkadaşlar proje direktörü olarak, David de baş sanatçı olarak e, görüntüleniyor arkadaşlar.
Hemen white paper'ına bakalım. Girişi arkadaşlar sadece farelerin kaldığını, bağlantılarını, web sitelerini, Discord'larını, Telegram'larını, Twitter'larını, YouTube'larına istiyorsanız bakabilirsiniz. Zaten aşağı açıklama ve yoruma da sabitleyeceğim hepsini arkadaşlar. Genel bakışa geldiğimizde tarihi, tarihten bahsetmiş arkadaşlar. Yeraltı dünyasında yarış olacağından, mutant klanlarından, cyborgs klanlarından üç klan olacağını ve burjuva klanlarından bahsetmiştik arkadaşlar. üç klanın belli başlı özellikleri olacak ve bunların üstünde arkadaşlar yeraltı dünyası ve çevresinde bol miktarda bulunan neoit radyosunu emerek onu enerjiye dönüştürerek çevrenin arındırma yeteneğine sahiptir. Yeraltı mağaralarında bulunan X-Spirit'i enerjisi doğru bir şekilde iletebilen bir ölçebilen ince devreler içerir. Omnit ise dünya yeryüzünde yer alan ve oldukça toksik olan toplu enerjiyi uzun süreler boyunca depolama yeteneğine sahip. üç baskın klandan bahsetmiştik zaten. Sizlere nasıl başlanmalı arkadaşlar? Burada arkadaşlar bir tür seçiyorsunuz, bir harita seçiyorsunuz, sonra bir tane de motor almanız gerekiyor arkadaşlar. Yeni başlayanlar için eğitimler burada demiş. Zaten oyunun da bir demosu var. Ona da göz atacağız. Oyun akışı Underworld Racing ekonomisi gerçek hayatta dalgalanmaya ve oynaklık açısından simüle etmeye çalışır. Oyuncuların trendlerini, ekonomik akışlarını ve piyasa dalgalanmalarını yaratan maksimum sonuçlar için stratejilerini optimize etmelerine izin vermek basitleştirilmiş oyun akışı da burada gösterilmiş. Stratejilerine bakalım arkadaşlar. Yarışçılar, tüccarlar, sahipler olarak üçe üç tipe ayrılmışlar. Yarışçılar oyuncu oyunu aktif olarak oynayarak ödül kazanır. Tüccarlar oyunu net bazda en büyük varlık miktarını yükseltmek için oyun içi varlıklarını iç piyasada alıp satarak, yani Atomic Hub'da al sat yapanlar. Sahipler ise, yani lens sahipleri oyun varlıklarını satın almaya ve za- e, zamanla depolamaya karar verirler. Bunlar da ileride satıyorlar arkadaşlar. Şehir sistemleri var arkadaşlar. Haritalar dediğimiz sistem var. Haritanın kullanımıyla birden çok harita olacak arkadaşlar. Harita ne kadar zorsa o kadar çok ödül alacağız gibi düşünün. Atölyeler var arkadaşlar. Atölye bölümünde motosikletinizi tamir edebilir. Bu bölümün detaylarını atölyesel e, işlevi yayınlamadan kısa bir süre önce duyuracaktır. Yani daha bir zamanı var. Akaryakıt istasyonlarında da arkadaşlar burada bir coin mekanizması yakımı olacak. Yani motorunuza benzin alacaksınız. Umarım benzin gerçek hayattaki kadar pahalı olmaz. Çünkü hepimiz donsuz kalırız da diyebiliriz arkadaşlar. Burada da bir bunu vurgulamak lazım. Yarışma geldi arkadaşlar. Yarışma yarış bölümüne gelmelidir. Yarış bölümü gördüğünüz gibi burada Racing bölümünde motorunuzu eklediğiniz bir bölümdür arkadaşlar. Ve e, oyun başlangıçta hesap başı iki adete kadar motor yuvası vardır. İlk yuva ücretsizdir. İkinci yuvayı siz alacaksınız arkadaşlar. E, burada iki tane motorunuzu yarıştırabiliyorsunuz. Ve oyuncu seçen motosiklet ve haritadan bağımsız olarak üç tür yarış arasında seçim yapabilir diyor. Amatör, serbest stil ve yasa dışı. Amatörde arkadaşlar oyuncunun kazanma şansı yüzde yüzdür ve yani garanticiler için ve her bir saatte bir yarışabilir. Serbest arkadaşlar oyuncu cazip ödüller alabilir ancak motosikletle ilgili sorunlar yaşayabilir ve hatta muhtemelen motorunu da kaybedebilir. Yasa dışında ya hep ya hiç en iyi ödüller kazanacak. Yasa dışı yarışlarda katılmaya cesaret edenler kazanacak ancak talihsizlikler de olabilir ve her şey kaybedilebilir. Bu yarışlara sadece en cesur, yani biri garanticiler, Garanti paramı farmlayayım diyenler. Biri de ne arkadaşlar, paramı farmlayabilirim, daha çok para farmlayabilirim, kaybedebilirim. Biri de en çok para benim olsun ya da her şeyimi kaybedeyim diyenler arkadaşlar. Yakıt, dayanıklılık, zamanlayıcı ögeler ve tüketici kaynakları da yarışlarımızdaki etken olacak sebepler arkadaşlar. Değiş tokuş sistemi var arkadaşlar. Ee, bir e, tokenlerinizi değiş tokuş yapabileceksiniz. Buradan bahsetmişler. Swap faydalarında ekonomiyi iyi kontrol etmek için swap'ın gerekli olduğu, çoklu muhasebeye izin verilmesi, çünkü her hesap yine de ticaret yapmak zorunda kalacaktır demiş. Bot kullanımını azaltmak ve Alcor gibi borsalarda yönetişim belirticinin satış baskısını azaltmaktır. Hani ticaret yaparsan daha az insanlar coin satar ve daha ellerinde tutuyorlarmış gibi görünür demek istemiş burada. Laboratuvarda geldikleri arkadaşlar, bu bölümde enerji jetonunu ve seçe ırk mineralini harcayan varlıklar üretebilirsiniz. Burada örneğin yaygın motosikletler alabilirsiniz. Bu işleve ilgili ayrıntılar daha sonra eklenecektir demiş. Bankamızda arkadaşlar bu bölümde kullanıcı oyun jetonlarını girip cüzdanından çekecektir. Direkt banko yani. C banka jetonlar arkadaşlar burjuva, cyborglar ve mutantların jetonları ayrı olacak. Kısaltma N N T, X P T ve O M T olacak arkadaşlar. üç tokenli bir sisteme hoş geldiniz. Burada varlıklarda arkadaşlar motosikletler ve e, Rare'ı, Common'ı, Rare'ı, Epic'i, efsanevisi ve Legend'ları türlerinde olacak arkadaşlar. Bunlar mesela yirmi maden klan alacak ödül. Bu da yüz alacak. Oradaki farkı görüyorsunuz. Ve yarış başı tüketen kaynakla tabii ki de bunda daha fazla olacak ama kazanın da daha fazla. Ve bakım ve yakıt kullanımı arkadaşlar. Mesela bakım maliyeti beş bin kilometrede Common'ın çok düşükken tabii ki de Legendary'nin daha fazla. Yarış başına tüketen yakıt da daha fazla ama birinci olma ihtimali her zaman daha fazla olacak. Mineral üretimi arkadaşlar e, seçeceğiniz türe göre yöneteceksiniz ve efsanevi bisikletleri de burada göreceksiniz. Gerçekten güzel, keşke gerçek hayatta da böyle bisikletlerimiz olsa dedirten bisikletler var. Aletler arkadaşlar yarışlar arası daha uzun bekleme süresi, daha iyi kazanma seviyeleri gibi gibi özellikler olacak, buff'lar olacak e, ve beyaz geçiş listesi olabileceksiniz arkadaşlar. Bu da driver e, lisansa sahip olanlar. Bu da gördüğünüz gibi Atomic Hub'da driver lisansa sahip olanlardan yetmiş iki dolara satılıyor en ucuzu arkadaşlar. Burada zamanında satılmış Wax ile ilgili şu an Atomic Hub'dan alabilirsiniz. Oyun anahtarlar, oyunda motosiklet yuvalarını açmak için anahtar lazım olacak. Promosyon varlıkları hem fare paraları olacak arkadaşlar. E, rat coin'ler olacak. Aynı klanda üç sıçan parasına sahip olmak üç burjuva parası gibi madenler para pazarda satılabilir. Yani klanlarla ilgili olacak. Özel bir nadirlik oranı düşüşü ile promo e, sandığı için üç e, coin'le karşılaştırabileceğiz ve promosyon sandıklarını pazarda satabileceğiz. Oyun oynamak için gerekli motosikletleri arkadaşlar elde ve elde etmek için promosyon sandığını açabileceğiz. Bebek fareler diyor arkadaşlar. Oyunda karakterlerinizi, avatarlarını değiştirebileceğiz ve kozmetik kullanım için N F T'lerdir bunlar. Bu N F T'lerle ilgili detaylar eklenecek demiş. Sandıklarda arkadaşlar dediğim gibi yüzde yirmi beş burjuva, yüzde yirmi beş sahibi, yüzde yirmi beş mutant, yüzde yirmi beş enerji jetonu. Burada arkadaşlar oranlar yine bebek fareler. İçindeki gizemli eşyalar açıklanmamış daha. Mesela motosiklet oranları mesela yüzde otuz Common'ken bu kutudan yüzde dört Legend ve burada da arkadaşlar aynı şekilde kutuların Legend çıkma oranı gittikçe artıyor. Common oranı gittikçe azaltıyor. Ekonomide arkadaşlar dinlenme sistemi olacakmış. Burada rest dinlenme sistemi olacakmış. Sistem belirli bir mineralin fiyatı değerine göre çok daha düşükse üç saat boyunca belirli bir mineral ödül almasına izin vermeyecektir. Yani dengeleyeceklerdir. Anlı Goldman mantığındaki gibi. Deflasyon protokolünden bahsetmişler burada arkadaşlar. Jeton yakma sistemi demişler burada. Oynamak için pazardan varlık satın alın. Daha iyi varlık getirisi sağlayan araçlar satın almak için, seviye atlamak için, motosiklet tamiri için devlet vergilerinin ödenmesi, varlıkların kullanım izinlerinin ödemesi ve kaynakların satın alınması için bir jeton yakımı olacak demişler. Vergi ve izin sistemi olacak demişler arkadaşlar. Burada lens sahiplerine de bir yol gözüküyor gibi duruyor. Tokenomiklerine arkadaşlar, burada tokenomiklerine geldiğimizde zaten ödül havuzunun yüzde altmış sekizi toplam bir milyar olacak şekilde likiditeye on dokuzu ve kilitli olacakmış on iki ay. Pazarlamaya yüzde ikisi on sekiz ay hak ediş diyor. Airdroplara yüzde biri bile değil. yüzde sekiz takım gelişim, yüzde iki ön satışa sıfır virgül sıfır ikisini vereceklermiş. Yol haritasına bakmıştık ve takımlarına da bakmıştık arkadaşlar. İstiyorsanız Discord'larına da katılabilirsiniz. Bütün takımları da burada yazıyor. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.